Yani kime ne mesaj vermek istedi ben tam anlayamadım. Yani ya bizim çok takip etmediğimiz bir takım eleştiriler oldu.
Ben de anlayamadım.
Onlara direkt cevap verdi. İşte yaşıyla ilgili
Canı sıkan açıklamalarla ilgili cevap hakkını kullandı.
canını sıkan bir takım eleştiriler evet, olmuş belli ki. Yok tabii ona bir itiraz edemeyeceğim. İstediği kişiye istediği cevabı verebilir elbette de. Ama mesela şey garip oldu ya. Yani sevk yazısıyla göreve gelmesi iki maç için garip olmadı mı yani?
Garip oldu tabii.
Zaten Haziran ayında milli takım başına geçecek bir insan demek ki zaten orada çalışmaya gönüllü. Gönüllü de değil, hatta sözleşmeyle kayıt altına alınmış bu yani. Ya bu adama sevk yazısıyla göreve çağırmak, yani kime neyi göstermeye çalışıyorlar onu anlamadım. Hem federasyon hem Şenol Hoca da aynı şekilde.
Belki Şenol
Yani federasyondan biri dese ki ya Şenol Hoca bak seninle sözleşme imzaladık.
fazla yıpranmasın diye.
Şu iki maça da çıkman lazım dese. Şenol Hoca yok mu diyecek.
Çıkalım gidelim basın toplantısı yapalım. Hatta değerli Beşiktaş yöneticilerinden de yetkili olanlardan birisi gelsin.
Ha. Evet.
Ya biz de ama bakın böyle de bir durum var. Biz de yolları ayıracağız. Şenol Hoca'ya da milli takımın ihtiyacı var.
Evet.
Böyle şey saçma bir durum olmasın. Avrupa elemelerine yani iki maç başlanmasın.
Aynen. Başka teknik direktörle çıkmayalım. Evet. O yüzden
Türk milli takım söz konusudur. Ey Beşiktaş taraftarda Şenol hocamıza siz de anlayış gösterin.
evet. Biz de Beşiktaş'la konuştuk.
Bitti gitti. Ben bunun
Şenol Hoca da razı. Biz de razıyız. Beşiktaş da razı. Teşekkürler. Bu kadar. Sevk yazısı. Ne? Zorlama yani. Anlamadım. Haziran'da görev başlayacak adamı
seferberlik falan dedi Şenol Hoca. Hani öyle benzerlikler kurdu.
Ay. Ay ama garip.
Garip.
Ve aylardır <laughs> biz neyi konuşuyoruz aylardır?
Ya herhalde işte.
Şenol Güneş milli takım başına geçecek demiyor muyuz? Aylardır. Hani Şubat'ta falan iş iyice ısındı. O ayrı. Ama aylardır bunu bekliyoruz zaten.
Evet.
Yani nedir yani kamuoyunu ikna etme çabası mı? Beşiktaş taraftarını üzmeme çabası mı? İşte işin içinde bir takım tazminat maddeleri, öyle konular mı var? Bilmiyorum ama yani bir garip bir şey seyrediyoruz şu anda yani. Şenol Hoca'nın milli takım başına geçeceği aylardır belli, biliniyor.
Evet.
Yani resmen sözleşme imzalanmamış olabilir ama federasyon da istiyor, Beşiktaş da istiyor, Şenol Hoca da istiyor. Bütün taraflar istiyor. Ama böyle bir biz Beşiktaş mesela açıkla. Biz Şenol Hoca'ya sözleşme önerdik. Şenol Hoca diyor ki bana teklif gelmedi. Federasyon o arada Lucescu var zaten. Bir anda pat diye Lucescu gidiyor. Tayfur'la çıkılacak Mart'taki maçlar. Haziran'da. Yo bu Haziran'da değil Mart'ta falan. Şöyle bir doğru var. Şöyle bir çizgi var. Tamam mı? Bak böyle çizdim. Görünüyor mu bilmiyorum.
Evet.
Şöyle bir çizgi. Bu yolun sonunda da Şenol Hoca'nın milli takımda olması var zaten yani. Bunu aylardır herkes. Ama bu buradan böyle, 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 böyle ve buraya vardı.
Yine vardığımız nokta ve bu arada bu olurken arada da işte siz zaten bu çizgiyi böyle düz çizdiniz diyenlere eleştiri var.
Abi gerek yok ya.
Yani o siz dolambaçlı yollardan geldiniz, o çizgiyi düz çizenler için de Bir dolu eleştiri yapıldı yani.
Ha. Ha evet. Aynen. Vay öyle değil. Sosyal medya bilmem ne falan.
Öyle değil ha bir sen.
Ne alakası var işte. Ama garip, ilginç ya. Gerek yoktu bunlara yani. Bence. Peki şimdi tartışılan konu da şu. Ya senin bu bütün bununla ilgili söyleyeceğim bir şey var mıydı bilmiyorum.
Yok, söyleyeceğim fazla bir şey yok.
Zaten konuştuk daha önce. Şimdi Şenol Hoca tamam Mart ayındaki maçlara çıkacak. Zaten biliyorduk. Zaten öyle de olması lazım.
Evet.
Bunu da söylemiştik. Peki devam etmeli mi Beşiktaş'ta Mayıs'ın sonuna kadar? Dün biraz Şenol Hoca'nın tepki gösterdiği nokta bu. Çünkü bir görüş var ki Şenol Hoca artık tamamen ayrılsın ve gitsin milli takım başına geçsin.
Ya ben
Bu bir görüş. Bunun artıları eksileri olabilir, tartışılabilir. Bu bir şu anda gelinen noktada bir zorunluluk mu artık? Kimine göre zorunluluk? Tezine diyor ki ya diyor zaten diyor milli takıma odaklanmış, odaklanacak. Mart ayında da 2 tane de maç var. Hem milli takımın da selahiyeti için. Yani şimdi çünkü mesela dün Güntekin Onay doğru bir tweet atmış.
Evet.
Diyor ki diyor şu anda milli takım Mart ayındaki maçlara Şenol Hoca çıkacaksa onun yurt dışındaki ve yurt içindeki futbolcuları seyretmesi gerekmiyor mu? Bu şu anda görevlerinden biri değil mi diyor mesela.
Evet.
Doğru bir soru.
Evet.
Beşiktaş açısından Beşiktaş'la ilgili bazı kaygılar var. Artık bu kadar da yıpranmışken bence yani belli ki Beşiktaş'la Şenol Hoca arasındaki o yıpranmadığını söylese de bir yıpranmışlık var artık bu gelinen noktada. Belki bu kadar dolambaçlı yapılmasının sebebi de o. Aslında bu ilişki yıpranmasın diye yapıldı ama bence tam tersi daha fazla yıprandı. Çünkü insanlar gerçeği sonradan da olsa gördüler, idrak ettiler.
Ya şimdi işte o eğri eğri çizgileri çizdin ya.
Ha.
İnsanlar çünkü o çizgiyi çoktan çizip karar vermişlerdi. Israrla öyle bir şey olmadığını söyleye söyleye. Yani biz yok konuşmadık bana teklif. Şenol Hoca'dan habersiz olarak Şenol Hoca milli takım başına getirilmiş gibi bir durum oldu.
<laughs> Öyle oldu doğru.
Ve sonuçta da kamuoyunun baştan beri bundan 2-3 ay önce söylediği noktaya hani böyle dolana dolana ve gelindi. İnsanlar da ya söyleniyordu bu. Bu demek ki o zaman daha önce de görüşmüş. Yani o hiçbir söylenene inanmadı.
Evet.
Şu anda yani Şenol Hoca'nın da bana teklif yok, resmi görüşmem de yok. Öyle söyleniyor gibi. Hatırlasana bir 2-3 hafta önce de yapılıyor da.
Evet, öyle haberler geliyor ama bir yandan da bak bekliyoruz gibi de demişti yani. Hani neyse yani tümüyle reddetmedi ama
Evet.
neyse yani bu saatten sonra galiba yani hem milli takıma daha iyi odaklanması açısından hem Beşiktaş'taki bu hafif kaotik durumu da böyle dağıtmak açısından galiba Şenol Hoca'nın tamamen ayrılıp tamamen milli takıma odaklanması, yani Haziran için söylüyorum hemen şimdi. Belki bu haftadan sonra galiba daha iyi olacak galiba.
Ya Güntekin'in attığı tweet doğru, evet.